Arkadaşlar merhaba. Bugün Koşu köyündeydik. Bakın hava biraz dalgalı. Bakın arkadaşlar malzemelerimizi kurduk buraya. Rüzgar da var. Bakın bugün şöyle göstereyim. Kovamız beş kilo kova. Ve ağzına kadar dolu. Arkadaşlar yemlerimiz buradaydı. Bakın şu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu karideslerle, şu yavru balıklarla tuttuk bunları. İçinde barbunlar da var. Güzel bir av oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir suyunu boşaltırsak üç kilo üç buçuk kilo kadar balığımız var. Tabii o olmazsa olmazım.
Bende mi?
Güzel teyzemin çocuğu.
Vurdum mu beyninden çıkartırım. Tabak tabak.
Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Herkese rast gelsin diyoruz. Hayırlı, hayırlı avlar.
Rastgele.
Takipçilerimize bir şey demek istiyor musun? <laughs> İyi günler.
Herkese rast gelsin.